Selamlar fofenkler. Bugün yine bir Far Cry Primal'da bu ne lan? Beraberiz efendim. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Udam tamamlanan hayvan terbiyecisi avları. Sikmem ecdadımı. Köyün muhtarı olarak alayınızın amına koyayım. Tamam mı? Yok efendim ekmek al. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Nereye bakıyorsun? Ne topluyorsun oğlum? Ne bu gizlilik? Ot yoluyorsun lan. Ben senin götüne. Götüne şunu. Şu, şunu. Neyse efendim. Muhtar olarak ekmek alınacak ben koş. Yok Mahmut abinin dişi kırılacak. Taş bul getir. Şunu yap, bunu yap. Sikermişim böyle köyü. Affedersiniz. Muhtarız diye de bu kadar. Yani müsamaha edemeyiz. Bu ne lan? Soru işareti var burada. Ne diyorsun? Ha, siktir lan oradan. Şu, şu savaşçı abimizle konuşalım biz ya. Ondan üç beş çay mı? Çay istiyor la biri. Aha bak çay istiyor, çay çay. Çay verin la şu karıya. Çay istiyor, çay. Anam çocuk. Oğlum sakal saç sakal bir bir oğlum kaş. İlk önce etten metten önce tıraş makinesi. Tıraş, bıçak, makas, onlar gerekli onlar. Bakma ananı sikerim, tipine bak amına koydum. Selamünaleyküm.
Karush. Haita. Karush Mogwata.
Kar öldü mü?
Hai Hasagwana.
Ne diyorsun oğlum sen amına koyayım? Öldü diyorsun, bulmak diyorsun. Senin de ananız. Oo, oğlum bu çok soğuk yerlerde dolaşıyor ya. Neyse efendim. Neyse ki muhtar olarak gitmiyorum lan, kurtarmıyorum bu sefer haritayı. Ananızın amı. Gel bakalım. Haşmet. Şu sarı, sarı yaprak ne lan? Hoş geldin. Oy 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 oy. Gel seni bir seveyim, gel. Gel buraya gel. Gel gel gel. Onam onam ne tatlı bu. Bu ne tatlı bu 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 yavşak.
Haydi bakalım. Senin ananı. Oo, gideceğimiz yer çok uzak. Soğuktan götümüz donar mı acaba? Siktir lan. Ye ye ye. Oha. Amına koydum onun ha. Karşıya. Hmm. Yukarı çıkmam lazım ama. Nasıl yapacağız o işi? Çıkıyorum çıkıyorum. Nasıl ama isabet ettiremiyorum. Ayı var ayı. Ayı var ayı kaç. Kaç ayı var. Ayı oğlu ayı. Koş. Koş oğlum koş, durma. Al işte bak yukarı çıkacağız. Nereden çıkacağız? Şuradan mı çıkacağız? Neyse ya. Buradan çıkacağız herhalde. Onu kayıyor. İlk kayağı buldum. Kayağı keşfettim amına koyayım. <laughs> Oradan ok attı ya. Oradan ok attı ok. Harbiden oradan ok attı yani. Ananı sikeyim. Ya bu, bu nasıl oldu oğlum amına koyayım? Oğlum sen öldün lan, öldün, buradasın. Haşmet. Oğlum ne oluyor lan? Haşmet. Üfledim mi amına koyayım yine? Allah Allah. Sizin ananızı siktim ben ama. Sizin ananızı siktim siktim. Ye oğlum şunu.
Bu sefer sakin ve yavaş gireceğim. Kaydık ya, kardı ya. Ona hesap edemedik onu. Kar, buz olmuş etraf, ka- kaydık yani. Şş, sik kadar boyuyla şekil şukul yapıyor ya. Mogun ma... Oğlum sen git. Senin gitmen lazım ya. Mogun mağarasında. Ölmedi. Öldü. Hoş geldin. Ananın amı. Bir tane daha adam var. Nerede? Oğlum neredesiniz ya? Bu ne? Allah Allah. Aa tam eğildim ok attım. Salak. Ananın amını böyle tersten görürsün. Pezevenk. Uy, adamı parçalamış orospu çocuklar. Sizin ben. He ya. Korkarsın böyle at yarra. Hadi güle güle. Daha ileri mi gideceğim? Aşağı mı gideceğim? Hey. Verdi haberi. Haberi verdi piç kurusu. Koş la koş. Hadi bakalım babacığım. Yallah köyüne. Düştü mü la bir de o? Düştü. Aa adam sikiyorlar. Burada kesin adam sikiyorlar söyleyeyim. Bak. Bak bak. Oğlum ne bağırıyorsun tek başınasın. Selamünaleyküm.
Brashtar. Hi Mog. Mog. Heini Brashtar.
Aa.
Bal Yaudata Mog. Matan Malsam.
Sen de biraz yamulmuş gibisin reis.
Mog Supima Washta.
Deli oğlum bu. Boktan maymun değil mi?
Guambrashtar.
Ne oldu lan?
Haikuspa. Misushnu yaugam.
Ana öleceğim diyorlar. Bırak beni.
Nai Karush. Winjati mana.
Bırak ölsün oğlum. Ne yapacağız bu adama?
Tiwarnai.
Bende yeşil bitki vardı çünkü. Salak değil. Adam çağırdı orospu çocuğu. Mahalledeki abilerini çağırdı piç. KAROOSH gelsene oğlum ama ne bekliyorsun orada? Taş atıyor bak, piçe bak. Gel ananı siktim çocuğu, gel gel gel. Ulan karşıdan taş at. Oğlum bu kadar kolsuzluk da fazla. Odun ver lan bana. <laughs> Sen bok yoluna gittin ya. Oğlum kaç. Hazır vurmuşken alalım ben. Lazım olur.
Shaja. Makshanchi.
Nuta taka.
E.
Karush guaifa dahata.
Rica ederim birader.
Masbrashtar. Shrash.
Orospu çocuğu beyin, beynimi sikti amına koyayım. Ne yapıyorsunuz oğlum? Birbirini öldürecek bu mallar amına koyayım.
Magmarwa. Aishayu Misushi Sasi. Machira. Waicha Sujinafmas.
Tabi olur. Başka bir emri?
Rashta.
Yine muhtarı çağırıyorlar. Yine muhtarı çağırıyorlar. E o zaman pezevengi de pezevengin ellerinden kurtardığımıza göre bir sonraki muhtarlık maceramızda görüşmek üzere.